Selamünaleyküm arkadaşlar. Canlarım, can dostlarım, kanalıma evime hoş geldiniz. Canlarım sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı gecelerimiz olsun. Allah'ım sağlıklı, sağlıklı, huzurlu geçirmeyi nasip eylesin. Canlarım, can dostlarım. Arkadaşlar bugün menümüzde yoğurt çorbamız var canlarım, can dostlarım. Evet. Tereyağını, sıvı yağını, nanesini bol bol koyduk arkadaşlar. Canlarım, can dostlarım. Evet. Evet işte. Şimdi bunu burada da tavuğumuz var. Geçen yarısını pişirdiydim. Şimdi yarısı kaldı canlarım. Sıvı yağ, tereyağı, baharat, soğan. Ben öyle seviyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor şu an. Tamamen kavruldu. Suyunu da çekti. Öyle bugün yiyeceğiz bunları. Canlarım, can dostlar. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Evet. Evet canlarım. Bazen ezandan önce yiyoruz. Bazen sonra yiyoruz arkadaşlar. Bugün biraz acıktık gibi. Şurada da zaten tasımızı tabağımızı da yıkadık. Kalmadı bir şey. Bir tavamız var orada. Onu tekrar bulaşığı yıkıyor çıkıyor. Yıkasan da yemek koydum yine çıkıyor canlarım, can dostlarım. Evet. Çöpümüzü boşalttık. Şimdi yemeğimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Hadi arkadaşlar, hadi bana afiyet olsun. Gelin beraber olsun canlarım, can dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlarım, abonemiz ücretsizdir. Yani bütün YouTube arkadaşlarıma da kaç kişiye yazdım, hiç ses yok arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Allah yar verdiniz olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerimize olsun inşallah.